Herkese merhabalar. Teknofest iki bin yirmi üçte takımımızı ve projemizi sizlere tanıtmak amacıyla bu videoyu hazırlıyoruz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni İlkay Çiçekli ve takımın danışmanıyım. Takımımızın kaptanı
Taha Hançer.
Taha Hançer. Evet, size e, projemizi tanıtmadan önce önce bir Taha'yı tanıyalım. Evet Taha, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Taha Hançer. Tural Tokat. Tokat Tural Atatürk Ortaokulu'ndayım. Ve böyle bir tane şeyimiz var, projemiz var.
Evet, e, projemizin ismi nedir?
Meyve gırgırı.
Meyve Gırgırı. E, mekanizmasına baktığımızda nasıl bir oluşum içerisinde söyler misin?
Bu, bu meyve gırgırı hem zamandan hem de iş hem de daha fazla iş yapmamızı sağlıyor. Bir ilk önce buranı tutuyoruz, buranın ucundan.
Bu biraz şeye benziyor. Amerikan futbol topuna benziyor alt kısım.
Evet.
Şurası dönüyor sanırım, değil mi? Dönüyor.
Buranın dönme mekanizmaları var.
Evet, döndükçe de e, yerdeki meyveler içerideki tellerin aralığına giriyor ve içeriye hapsoluyor. İçeride toplanmış oluyor. Harika bence. E, hem belimiz ağrımamış olur dediğin gibi, hem de işçiden tasarruf etmiş oluruz, zamandan tasarruf etmiş oluruz. Bölgemizde de zaten ceviz ve elma toplayıcılığı var. Bence gayet güzel. Tebrik ederim. Başarılar diliyorum.